RuLingGame'de her zaman hoş. Bugün Hardcore Minecraft Solar Survival'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Ve yanımda yine Kadir var.
Merhabalar.
Evet, hoş geldiniz gençler videoya. Şimdi ilk bölüm ben 30 dakika biz oynamışız, çekmişiz, sonra time out hatası vermiş. Ben büyük ihtimalle onların ikisini 15 dakikaya böleceğim, atacağım. İkinci bölümde 20 dakika olacak.
Şimdi ben bu sarı gezegen adı ne?
Şimdi yani bunun gezegenin adını bilmiyoruz. Buraya gideceğiz. Bu arada dediğim gibi yine videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu.
Chest'e itemları koydum, gezegenden getirdim. Videoda değilken orada bakabilirsin, işte şey falan çıktı, kaktüs falan topladım buradan ve sarı yün aldım bayağı. Sarı yün de getireyim sana koy istiyorsan.
Tamam. Bu arada arkadaşlar bu videoyu da beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Evet, başlayalım.
Like atın la bir saniyeniz zaman.
Aynen. Ne getirdin abi sen?
Sarı yün getirdim abi. Gezegen işte dur. Takılsan. Ben o gezegen şey yapıp attım abi.
Nasıl bana attın lan?
Attım abi.
Tamam.
Tamam, ben oradan güneşe doğru giderim. Hızlı hızlı bitirelim. En son yıldızlara gideriz ya. Yıldızların altında.
Yıldızlar, yıldızlar.
Yıldız.
Aklıma bir şarkı vardı, unuttum.
Kanka.
Yellow Wool. Tamam, Yellow Wool'u da koyduk.
Uf.
Bu bölüm 20 dakika olacak dediğim gibi. Keşke ilk bölümde şey olsaydı ya.
Aynen kanka, ben bu gezegenin içine girdim yalnız hiç chest yok. Ekstra bir chest koymamış adam buraya. Ama full gold var kanka. Iron kazma yapabilirsen. Dur ben sana TP olayım.
Full gold mu var?
TP olayım.
Ya dur oğlum, ben de geleyim ya.
Dur abi. Iron var mı? 4 tane. Ben iron kazma yapayım bir tane.
Ne yapacaktın sen? Dur oğlum, ben burada kaldım ya.
Kanka güneşe gideceğim ben oradan.
Ben dünyada kaldım, beni de bekle lan.
Ha, yanındayım lan. Beraber gideriz.
Yalnız şu şeyler niye bir şey olmuyor? Ha, oldu mesela kardeş. Dur, bakınca oluyor. Hadi. Hadi oğlum.
Bakınca öyle. Şuradan alayım ben bu şunu bir yiyeyim. Oh, 3 tane verdi reis. İyi canım dolar.
Bu acaba crafting table'ın yanında diye olmuyor olabilir mi Kadir?
Aa, alakası yok. Bak buraya doğabilir, buraya doğabilir, buraya da doğabilir. İşte crafting table'ı biraz şuraya koy kanka. Çıkart bir.
Tamam. Şu elmadan azıcık yiyeyim ben. Şunları da şöyle bir pumpkinleri de koyalım, az güzelleştirelim.
Tamam. Şimdi iron'lar pişti. Ben iron kazma yapayım. Gel gidelim gösterelim oralara.
Tamam.
Arkadaşlar zaten biliyorsunuzdur da, izlemişsinizdir de. Yine bir gösterelim belki yani. Eskiler dersiniz.
Dur, şurada şey lazım. Cobblestone koyayım da güzel gözüksün.
Tamam. Abi güneşe bak ya. En büyük gezegen bu tabii ki güneş de. Uf kanka bunun
Ne biçim oldu lan bu, neyse.
Vallahi.
Ya biz şimdi hiç yani şey de yapmadık Kadir. Hepsini arda arda çekiyoruz ya.
Aha.
Birinci bölümde demiştik hani karpuzların nasıl çıktığını söyleyin diye. Yani atmadığımız için bilmiyoruz yani, çıktı artık.
Çıktı. Çıktı. Karpuz çıktı beyler. Şimdi goldlar aldım işte buraya bir.
Yani gençler şey deme işte, biz size birinci bölümde bunları yazdık hiç dinlemediniz demeyin. Çünkü biz bunların hepsini arda arda çekiyoruz.
Aynen arda arda çekilen bölümlerdir.
Burada gold çıkıyor kanka. Bunları alalım.
Dur ben de atladım artık.
Aldım.
Dediğimiz gibi hardcore, tekrar bilmeyenler için söyleyelim.
Aynen.
Hardcore 3 canımız var.
Aslında yıldızlara gitsek maden açımızı tamamlarız.
Aa yarasa. Başka bir şey yok mu bu gezegende ya?
Yok kanka, baş. Adam baş yaptı yani. Öyle Mars gibi ekstra bir chest falan yok maalesef. Güneşte ama olacağını umuyorum ben. Güneşte diamond falan çıkabilir inşallah.
Peki ben gideyim mi bu gezegenden?
Git abi, ben güneşe yol yapacağım. Sen takıl ya. Dünyayı düzenle falan.
Ne takılla
Ev yap abi, bence ev yap sen.
ya.
Taştan bir ev yap yani dünyaya.
Ama şey abi, karanlık olur, dünyaya gideyim.
Aa,
Gel yatalım da. Ya sen hani diğer gezegenlere gideceksin de diğer gezegenleri de görsünler, ben öyle dünyada kalmayayım. İkimiz de beraber gidelim, anladın mı?
aynen anladım.
Gel sen de şeye yatalım.
Tamam, şunları kaz. Biraz daha akşam olsun, bekle.
Ben belki şey de yapabilirim ya. Oo pumpkin şey de yapabilirim.
<laughs> Ne yapacağız?
Bu karpuz dolmuş. Direkt 30 dakikayı da atabilirim.
O da çok uzun sürer be.
Evet bana koyar birazcık ama
TT sağ olsun reisler.
oturduğun yerle de alakalı bir şey de şey ya, belki atarım yani gençler, belli de olmaz yani. Artık onu siz görmüş olursunuz zaten, bizim bunları konuşmamızın anlamı yok. Siz artık onları anlarsınız.
Aynen öyle. Şöyle kazayım ben.
Bir tarla mı yapsam ben ya?
Bir şeyler yap abi dünyada ben gelene kadar ya. Düzenli oraları. Zaten bir dakikaya geliyorum ben. Bir dakikada bir şey yapamazsınız da. Kanka yalnız bura gold şey yani full gold çıktı.
Tamam.
Şu an 16 tane gold var. 2 tane golden apple yapabiliriz.
Çok güzel. Ben buraya bir tarla gibi bir şey.
Güzel güzel.
Ah! Oo korktum ya.
Dur kanka geliyorum, bekle.
Zombi geldi. Oğlum yürüyen ölülerdeki zombiler buraya da basmışlar Kadir.
<laughs> Dur kanka.
Kadir kurtaramamışız dünyayı Kadir.
Apple var mı?
Apple.
Yedim deme ya.
<laughs> Kanka iyi bak.
Abi ver ver ver. İki tane ver.
Kalk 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 kalk.
İki tane ver. İki ver abi. Gapple yapacağım. Gapple yapacağım kanka.
Gapple mı yapacaksın? Gerek yok bence ya.
Ha? Kanka canın dolar ya. Canın azsa yersin.
Al. İki tane var diyelim, bir tanesini. Ben yiyeceksin sandım, yedim hepsini.
Senin canına sana atarım.
Tamam. Ya yemek var mı başka bizde?
Var chest'te. Yok. Maalesef yemek.
O chest'ten çıkmadım o gezegenden.
Karpuzların büyümesini bekleyeceğiz. Hayır, karpuzların büyümesi. O gezegenden baş çıktı diyorum ya kanka. Neyse yatalım ya gel.
Tamam ben şey aynen. Bak nasıl güzel olmuş mu babkinler? Bak sana benziyor şu herif.
<laughs> Pumpkin.
<laughs>
Eskiden ben bundan nasıl bunlardan şey yapılır ışık falan. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Oha. Hoş lan.
Ah Kadir arkanda.
Bunlar
Oğlum bunlar ne?
vallahi.
Köylük de gelmiş anasını satayım.
Aynen.
Gel şimdi diğer gezegene de gidelim. Diğer wall'u biz koyduk.
Allah'ım nereden çıkacağım? Al lütfen karpuz çık ya. Piştim abi şu ayranlar.
Yemeğimiz yok değil mi bizim şu an? Çok kötü.
Ayranlar pişe dursun. Şu elmayı alma. Ondan gapple yapacağım. Bence bir gapple yapıp gidelim ya. Şu bloklar yanımda, benim blok var yeterince.
Bir şey yapabilir. Kaktüsle ne alıyor?
Kaktüsle
Bir işe yaramıyor herhalde.
onu ekelim yine ya.
Görevlerde vardır zaten. Dur şuraya ekeyim ben.
Onun için kum lazım be abi.
Var var, bende var.
Sen ya uzak bir yere koy da. Şu dünyadan.
Nereye mesela?
Ya şu aşağıdaki şuraları falan koy. Oğlum o kum mu? Ha tamam. Düşünüyoruz ne yapabiliriz diye.
Aynen beyler. Düşünüyoruz. Aa, kıçıma battı.
Düşünmek.
<laughs>
<laughs> Düşünmek iyidir. Bak kanka, kaktüsün üstünde hardcore parkur yapacağım. Çok tehlikeli ama iyi bak. Bakıyor musun?
Hayır hayır. Sakın yapma abi.
Yapayım mı?
Ölürsün.
<laughs> Yapıyorum. Dur canım daha az, bak iyi izle. Hop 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 hop.
Abi ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Öleceksin.
Öleceğim dur abi. Gel hadi gidelim.
Dur gapple yaptım ben.
Oğlum öleceğim, iki kalbim kaldı ya.
Al abi şunu ye sen.
Kadir yemek bul bana ya.
Al abi şunu ye.
Yapılma.
Aha.
Oraya gittiğimizde yerim. Orada yemek çıkar değil mi koskoca güneş?
Tamam. Güneş de çıkar diye düşünüyorum yani. Boşuna açlıktan öyle biliyorum yani. Koşma.
<laughs> Sen de mi? Of çok zor gençler harbiden yani.
Aynen öyle. Abi karpuzun çıkması lazım ya.
Mesela biz şu an hardcore yapmasaydık ne yapardık? Atlardık aşağı, şey olurdu.
Aynen aynen.
Ama hardcore'un eğlencesi de bu bence, zorlu.
Zor abi. Bunun da zorluğu bu, güzeli bu yani.
Kolayı herkes yapar ama zoru herkes yapamaz yani. Biz bu yüzden böyle şeyler yaptık.
Hadi şuradan şöyle bir yükseklik yapalım. Hadi bakalım.
Bir dakika beni bekle. Ne alabilirim diye başka düşünüyorum.
Tamam.
Kazma alayım ya. Kazma almadın değil mi sen?
Kazma aldım. Aynen kazmam var, yeter ya. Yeter. Elle de kırıyorsun ki zaten glowstone'u, sıkıntı değil.
Burada goldlar pişiyor. Ben bir tane daha furnace yapayım ya.
Okey.
Gerçi
Furnace güzeldir, pişirir.
furnace yapmama gerek yoktu zaten. Crafting <laughs> table'dan olacaktı bu işte. Saat birazcık geç olduğu için.
Düşüyordum.
Yapma yapma, ölme sakın ha. İki tane şey yapayım ben de. Tamam geliyorum. Ya
Abi biz 3. gezegene gidersek benim canım fullenecek. Senin de 4 canın olacak.
nasıl? Aa aynen aynen. Mesela gençler nasıldı ilk bölümde size söylemiştim.
Evet, İsmet'in 4 canı olacak.
Gerçi daha ilk bölümü atmadım ama siz onları izleyeceksiniz zaten.
Aynen.
Söylemiştik biliyorsunuz. 3 tane wool topladığımızda bir tane can hakkı kazanıyoruz yani. Kadir'in 2 tane şu an canı var. Eğer ben ölmezsem Kadir'in tekrardan 3 canı olacak.
Aynen.
Eğer ben de ölürsem artık ikimizden biri alır. Kim alırsa artık ona karar veririz.
Aynen.
Çok da öyle yükseğe çıkmana gerek yok. Bak bak ne yapalım biliyor musun?
Tamam, ben buradan gidelim.
Şu aşağıdaki şeye gidelim önce.
Ona sonra gideriz.
Bence önce aşağıdakine gidelim, sonra güneşe geçelim. Daha mantıklı olur bizim için.
Kanka alttan geçersek lav olabilir. Güneşin altından. Lan lavla karşılaşabiliriz.
Ya başlarım. Ben alttan gideceğim abi.
La inadını
Yalnız Kadir ben orası Venüs abi.
Venüs neresi Venüs?
Şu güneşin yanındaki <laughs> Venüs yani bence.
Ne bileyim kanka, gezegenin hakkında
Sen kafandan salladın da şimdi yorumlarda yazarlar orası Venüs değil diye.
<laughs> Reisler ya, çok bilgililer ya bir de reisler.
O şey abi.
Yani burası Venüs yani. Eğer
Ya ben bilmiyorum beyler, eskiden biliyordum da. Şurası gittiğimiz Mars yani.
ya bir tane gezegen güneşe yakındı, ben de ya çok bilmiyorum. Bir tane gezegen güneşe yakındı.
Zaten ay gezegen sayılmıyor.
O büyük ihtimalle Venüs.
Ayı biz görevden saymıyoruz. Yani ay gezegen sayılmıyor. Ay uydu yani.
Aynen.
Ondan dolayı sıkıntı.
Bu Venüs bence bak %100 yani, %100 değil de %50 bunun Venüs olduğundan şu an eminim. Çünkü güneşin yakınında bir gezegen vardı. Onun bu da ateşli falandı böyle.
En yakın gezegen. Allah seni.
Abi ciddi misin ya? <laughs>
Kanka kum koydum ya. Kum koydum.
Sen kal, sen kal, dünyada kal sen. Vallahi kal kanka.
Kanka ulaş sen oraya.
<laughs> Oğlum var ne yapıyorsun abi, gidecek Kadir'in bir canı kaldı gençler. Kadir seriden gidecek mi? Her şey şu an İsmet'in elinde.
Hayır, hayır, olamaz ulan, olamaz. Olamaz ulan.
Yalnız ben oraya atlayınca benim de canım bayağı azalacak ha.
Kanka dur ben geliyorum ya.
Ne yap biliyor musun?
Ha.
Dur yapma ya da sen, ben yapacağım. Yapabilir misin ya? Ölmeden başarabilir misin?
Kanka güneş ulaştığında benim ikinci canım olacak, senin de dört canım mı olacak?
Ya senin 2 olacak. Benim hayır. Ya mesela 3 wool eşittir bir can. İkimize de bir can vermiyor. Birimize sadece. Bir de 3 candan fazla olmuyor. Şey yapabilir misin Kadir?
Hı.
O ilk bölümde gittiğimiz yere gidip, gerçi az önce de. Az önce gittiğimiz yere gidip su alabilir misiniz kovayla iron'dan? Neyse ben gideyim.
Iron kalmadı ki.
Kalmadı mı?
Aynen.
Kaç tane iron var?
Kazma yaptık. Bir git bak sen. Gold var abi. 8 tane gold var.
Chest'te bir tane var.
Apple olsaydı şu an golden apple yapabilirdik. Abi düşersem öleceğim ya.
Dur. Kadir 4 kalbim var. Buradan atlarsam ben de ölebilirim.
Atlama o zaman kanka. Git bir karpuzlar çıkmış mı onlara. Ben bir eve gideyim mi?
Çok geç. Bekle sen abi. Ya ölürsem artık Kadir yapacak bir şey yok yani.
Tamam. Karpuz çıkmamış kanka. Bakıyorum da oğlum.
Benim zaten daha kaç kalbim var? Benim canım var ya.
Karpuz kestim giyek mi?
Karpuz. Hadi lütfen wool olsun. Ve wool Kadir, evet can geliyor sana dostum.
Oo iki canım ya.
Canın 2 olacak.
Oo. Calla terra rica.
Güneşe de gidersek Kadir şey olacak. Aa burada da clay var. Güneşe de gidersek bir tane daha bulacağız. Senin daha olmuyor daha, tamam.
Za.
<laughs> Ben yine şey oldum.
<laughs> İyi ya, en azından korkum gitti.
Tamam en azından 2 olacak yani, bir kere ölünce direkt şey olmuyorsun, elenmiyorsun. Ben hemen geleyim, benim de canım bayağı azalmıştı. Orada senin için atladım lan. Senin için ölmeye göze aldım. Sen neler yapıyorsun hala?
Of az kaldı güneş, az kaldı. Abi güneş de nereye koymuş ya? Ebesinin girmez.
Oğlum sen buralara nasıl düştün abi, sen oraya anlamadım.
Kanka ben sandstone kum zannettim. Kumu koyunca.
Ya bir de dikkat meselesi, dikkatli olacaksın Kadir'cim.
Aynen kumu koyunca.
Evet Kadir'e can geliyor, Kadir'e bir kalp daha geliyor.
Üç kalp mi olacak?
Yok yok.
Za X'e olmayacak.
2 olacak.
2 oldu ki zaten Venüs'te.
Neden?
Senin 4 mü oldu 2 mi oldu benim?
Ya oğlum sen anlamadın mı hala lan bu seriyi?
Ya hayır benim 2 oldu galiba.
Senin 1.
Hala mı 1?
Sen düştün, ben bunu koyunca 2 oluyor işte.
Daha koymadım. Light gravel.
Kanka güneşe ulaştım ben.
Koyayım mı Kadir lan?
Koy koy.
Koymuyorum lan, hadi. Şaka şaka.
Aha ben de orange wool'u buldum.
Tamam Kadir, koydum ve senin şu an bir canın kalmış. Tekrardan iki canın oldu.
Tamam kanka, orange wool'u buldum ben.
Yemek bulabilir misin abi?
Bakacağım güneşe şimdi. Orange wool'u buldum, dünyaya geliyorum.
Yemek bulmamız lazım.
Dünyaya geliyorum kanka.
Öleceğim ben ya.
Hop. Karpuz niye çıkmıyor ya? Abi reis ya karpuz.
Senin kaç canın var?
Şu an full.
Senden bir şey isteyeceğim o zaman.
Ah.
Oh gel. Ne isteyeceğim? Ya şu gezegeni atla abi, oradan aşağıya kaz, oradan chestleri falan al. Hani ortasında da şey oluyor ya.
Tamam kazma alayım da şu wool'ları getireyim de eve. Bak kanka, bu da orange wool.
Tamam, koy onu da.
Turuncu yani. Bonus wool.
Evet, iki tane daha.
Oo bayağı 4 gezegen bitti ya. Bayağı hızlıyız.
Aynen. İki tane daha bulursak Kadir şey olacak sana. İki tane wool bulursak canın fullenecek, 3 olacak tekrardan.
Erken orange'ı da koydum.
İnşallah ben hiç ölmem de.
Aynen.
Dur güneşe ben bir gideyim. Hey be, uzayda geziyoruz Kadir be, çılgınlarca geziyoruz ya.
Kanka
Kadir yani sen iki kere de dünyadan düşerek öldün yani.
çılgınlar gibi.
Tebrikler.
Aynen biraz kötü oldu. Karpuz niye çıkmıyorsun kardeşim ya?
Neyse dur gidelim ben. Gelsene sen de şu yandaki gezegene git.
Kanka bekle ya, ben bir ağacı kırayım. Saddle var mı?
<laughs> Bak bak, buraya wool'ları koymuş, orange wool'la gitmiş ya. Kadir yalnız benim ölme ihtimalim var ha, söyleyeyim.
Tamam abi ben ağacı kırayım, kendime kazma yapıp geliyorum.
2,5 wool'um var. Bu arada bu güneşin altındaki şey lavdı galiba, değil mi?
Haha laf. Dikkatli olmak lazım ama güneşin ortasında bence bir şey olabilir.
Evet.
Büyük bayağı yani.
Lav ya, bence bir şey yok. Buranın altı full lavdı herhalde ya. Dur bakalım şöyle iyice.
Hop şöyle çıkayım ben. Tamam abi bakıyorum. <clears throat>
Gelsene sen ya. Sen şu alttaki gezegene atlasana abi.
Daş. Bir dakika kanka.
Güneşte bir şey yok ya.
Tamam.
Varsa da artık yani
Geliyorum kanka ben.
bulamadık biz.
Zombi eti falan var mı ya yiyecek? Abi o kadar mı fakiriz ya?
<laughs>
Abi şey pumpkin'de bir şey yapılmıyor mu ya?
Yapılmıyor. Kadir çok açız şu an yani. Abi benim canım 2,5 kalbim kaldı.
Allah Allah bu.
Ben de öleceğim. Benim de 2 canım kalacak.
Karpuz niye çıkmıyor ya? Ben biraz tarım yapayım kanka.
Nasıl yapacaksın tarım?
Tarım.
Tarımcı Kadir iş başında.
Bütün karpuzları büyüteceğim.
Nasıl büyüteceksin? Kemik var mı?
Aha.
Heh, büyüt o zaman. Karpuz çünkü önemli ya. Yalnız benim bir yemeğim, bir boşluğum kaldı. Bir yemek param kaldı. Acilen karpuzu büyüt hemen. Ondan sonra kalbim gitmeye başlayacak ve yarım kalbim kalacak.
Büyüttüm kanka.
Yarım kalple uzayda yaşaması çok zor. Değil mi Kadir?
Aha.
Yarım
Aynen ya, yarım kalp çok kötü bir şey. Hani yarım kalbin kalır ya İsmet, adamdan arkan adamdan makro koşar.
ve hiçbir şey yapamazsın.
Ve hiçbir şey yapamaz. O da
Çünkü adam 10 blok öteden bile vurma gücüne sahiptir.
kırılır.
<laughs>
Çünkü reisdir.
Lan ben ağaç dikiyorum öyle ya dünyaya reis'e.
Tamam, ben şu gezegene sen inmedin, ben geldim indim artık ya. Beni böyle tehlike, ben senin için orada neler yaptım.
Hangi gezegen? Ya kes.
Sen gelmedin şu gezegene, inmedin ya.
Kes, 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 kes. Neyse tamam. Ağaç ektim. Bir tane ağacımız oldu. Şu sapling'i de şuradan alayım. Elma niye düşmüyor ağaçlardan o değil de düşse yapıl yapacağız.
Iron buldum bu arada.
Güzel. Ben de geliyorum yavaştan. Ama benim canım çok az ya.
Öleceğim ya ben.
Hadi abi karpuzlarla lütfen ya.
Çok tehlikeli bir hareket yaptım Kadir az önce. Altımı kazdım.
Abi pumpkinlerden bir şey yapılmıyor mu ya? Turta falan.
Yapılmıyor yemek. Ya şey var mı, mushroom?
Hiçbir şey yok.
Açlık zor işte. Hardcore oynamanın zorlukları ya.
Abi dur dünyanın altına ineyim ben biraz bakayım belki orada bir şey var.
Aha iron'ı, o iron'ı kırarken yalnız ben shader'dan güneşi görüyorum. Güneş çıktı mı?
Oo. Güneşe bakayım. Kanka güneş batıyor.
Buranın altında da bir şey yok galiba. Bu arada ben bu haritayı daha önce hiç oynamadım.
Gel yatalım ya. Gel yatalım, günü uzatalım belki.
Hiçbir videosunu falan da izlemedim, onu da söyleyeyim.
Aha çıktı karpuz 2 tane.
Tamam. Bana getirsene Allah aşkına, bana getir. Yarım barım kaldı, çabuk koş.
Getiriyorum belki. Kaç tane lazım?
TP'len direkt bana.
Al.
At. Attın mı?
Ben eve gideyim.
Ha.
Dur ben de yardımcı olayım yani.
Senin internet gitti gibi oldu ya.
Hayır hayır.
Gitmesin internete Kadir.
Hayır ya abi, TTNet fuck you motherfucker. Ha, TTNet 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 TTNet. Reis.
Kadir tüm karpuzları yedi.
Kanka.
<laughs>
Clay var kanka burada.
Aynen, onları topla, clay lazım olacak bir görevde.
Bak yap. Şey yapacağız tuğla. Diamond var yukarıda bak burada.
Iron kazman varsa al, benim yok.
Karın yok. Gezegen de küçükmüş bayağı.
Buranın altında başka bir şey yok mu ya?
Sonra güneşe gideriz ya.
Tamam, başka bir şey yok. Güneşe gittik abi, güneşte bir şey yok, her tarafı lav güneş.
Hayır içine gidelim abi, içine gitmemiz lazım. Bir şey vardır emin ol.
Yok, içinde de yok. Ulan Iron'la şey yapıyorum.
Kanka buradan geri nasıl çıkacağız biz? Şuradan gel yapalım.
Güneşin her tarafı lav dostum, ben kazdım, altta yoktu. Ah! Ah!
Altı tabi lav olur İsmet.
Ah! Kadir ölüyorum lan!
Neredesin?
Oh! Abi canım tam doldu dedim, silverfish çıktı ya.
Bir tane daha var bak orada, bloğa sıkışmış. <laughs> Kol bastı yapıyor.
Boş yer. <laughs> Sıkışmış yazık orada.
<laughs>
Kaldı.
Kol bastı yapıyor kanka. Clay'leri alayım. Bir stack yeter clay ya. İki stack yeter. Zaten bol bol çıkıyor. Bir tane kırıyorsun kanka.
Kır.
5 tane çıkıyor vallahi.
Güzel. Şu ateşleri söndüreyim ben. Ben azıcık yürümeyeyim de canım dolsun ya.
Bir dakika tamam.
Enderman var yalnız bizim yolumuzun üstünde. Creeper var.
Kanka hemen yolu yapalım.
<laughs> Sen yol yap, hemen gidelim, daha fazla canavar şey olmasın. Of Kadir of. Geceye kalmayacaktık buralarda. Bugünü burada geçirelim mi Kadir'ciğim?
Bence güneşe gidelim gel ya buradan.
Neden güneşe gideceğiz?
Yemek var mı sende? Bir tane falan.
Yok yemek, <laughs> tüm karpuzları yedim.
<laughs> Ya ne ara yedin ya? Hiç de yapmıyor ya.
<laughs> Oğlum ne yapayım, ölüyordum.
O ne ara yedin ya? Doldun bari canım.
Ölüyordum ölüyordum.
Abi bir tane boşluğum kaldı yalnız.
Dur benim de acıktım ben de tekrar.
Oğlum bu ne ya? Yemin ediyorum acayip soy beyler ya. Of, ne yapabiliriz abi? Hani acıkmamak için hangi gezegende yemek var beyler?
Dur Kadir gel yukarıya merdiven yap. Ben merdiven yapamıyorum.
Allah ya. Dur ben. Abi ya İsmet.
<laughs> Yazık, Kadir geldiğinde pişman oldu.
Hı.
Kadir. Kadir. Lan.
Ha.
Ne oldu, lag mı oldu?
Attı seni kanka.
Niye attı?
Hiçbir fikrim yok.
Sen internet gidip duruyor ya.
Cadı var.
Bir dakika gençler, biz hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kadir'in interneti geri geldi fakat maalesef kötü olaylar oldu. Ben öldüm. Evet, buraya geldi.
<laughs> Ben
<laughs> Ya buraya geldim ve buradan düştüm aşağıya.
aynen.
Yani maalesef ben de öldüm. Benim de iki canım kaldı. Şu an ikimizin de iki canı var ve sabah oldu arkadaşlar.
Aynen. Şimdi ağaçtan bir tane apple çıktı. Şuradan yeni ağaç kırmıştım. Şimdi ondan apple yapacağım. Artı benim getirdiklerim chest'te clay falan işte.
Tamam.
İsmet göster istiyorsan arkadaşlar inanmayabilir.
Evet.
Burada artı karpuz büyümüş biraz. İki tane string'den olta yaptım gitmek için.
Sen benim itemları aldın değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Yani gitmek için şey yaptım. Olta aldım abi.
Ve arkadaşlar şey oldu. Yani bu bölümü artık burada bitireceğiz. Gerçekten çok zor. Bu kadar açıkçası <laughs> zor olacağını düşünmüyordum. Çünkü ikimizin de şu an iki canı kaldı. Yani oradan gelirken bir sürü zombi vardı. Tam geldim işte orada öldüm. Zombiler işte Kadir sonra eşyalarımı falan aldı.
Uuu bak. Uuu, yapı yaptım bir tane.
Tamam. Yani bu bölümde 20 dakika olmuş arkadaşlar. Gerçekten de çok zorluymuş buradaki hardcore yani. Birazcık da açıkçası <laughs> pişman oldum diyebiliriz. Çünkü ya iki kere daha ölürsem seri bitecek.
Aynen.
O yüzden çok dikkatli oynamam lazım.
Şimdi güneşe gittik. İki tane de gezegene gidersek nereye gideceğiz? O da şu Satürn'e gideriz.
Oğlum onları şey zaten onları gördüler.
Satürn'e gideriz ve şuna gideriz. Zaten gezegen bitiyor ama.
Zaten ne yaptık? 3 tane wool topladığımızda Kadir'e bir can verdik. 2 oldu.
<laughs> İki tane daha topla.
İki tane daha wool toplarsak bir tane daha bana can veririz. Benim tekrar 3 olur. Bu bölümde artık burada bitiriyoruz.
Aynen öyle.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.